Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gene bir blind box açacağız. Hatta iki tane blind box açacağız ve bu blind boxlar işte. Bunları babam bana Amerika'dan getirmişti ve ben de ondan istemiştim. Ben gerçekten çok sevindim bunları görünce ve hepsi çok tatlı gözüküyor. O zaman ben o kadar heyecanlıyım ki adı da Wild White But Cute. <laughs> Çok tatlı bir ismi var ve Pop Mart'tan aldım. Hepsi, ikisi de orijinal. Ben çok heyecanlıyım. O zaman hemen videoya geçelim. Evet, seçenekler bu şekilde gözüküyor. Benim için hepsi okey. Sadece mor çıkma, yok mor değil de şu çıkmasa çok sevinirim. Onun dışında hepsi çıkabilir. Secret'ı da çok merak ediyorum. O zaman hemen patlatarak mı açalım yoksa buradan mı açalım? Ben ilk önce bundan başlayacağım. Biz annemle şöyle bir karar verdik. Bunun içinden annem diyordu ki mor veya bu çıkacak diyordu. Ben de bu Pop Mart yazılı olandan hepsi çıkabilir dedim. Yani şu çıkmayacak dedim. Onun dışında hepsi çıkabilir dedim. Annemin Pop Mart sticker'ı da yani etiketi de şurada ters çevrilmiş. O zaman hemen bu anneminkinden başlayalım. Böyle patlatılmıyormuş. Şeyde patlatılıyordu. Şu telefon sillerinde patlatılıyordu. Hemen şuradan açıyoruz. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şöyle şuradan. Uy, açıldı. Ay, şurayı kopardım. Çok güzel. Ben gözlerimi kapatıyorum. İlk önce direkt çıkıyordu galiba. Ben hiçbir YouTuber'da görmedim ama çıktı mı? Açıyorum. Bu şekilde böyle Wild Cute bu şekilde bir pakette geliyor. Ama çok küçük. İnşallah orijinaldir. Aa, burada bir de kartı var. Kartı var, kartı var. Kartındakini görmedim. Şöyle. Burası önü mü arkası mı hiç bilmiyorum. Bunu kutunun içine geri koyuyorum o yüzden. Ben çok heyecanlıyım. Hemen açalım. İlk önce şu düğümü açıyorum. Ve Şuraya. Hangisi çıktı? Hemen çıkartıyorum. <gasps> Çok tatlış. Beyaz olan çıktı. Çok tatlı. Şuna bakın. Oo, çok tatlı. Şimdi hemen kartına bakalım. Oo, çok sevimli. Adı neymiş? Vanilla Cute. Çok tatlış. Ama galiba paketleri farklı geliyor. Çünkü ben diğer YouTuber'larda böyle bir paket görmemiştim galiba. Neyse hemen diğerine geçelim. İnşallah bunun içinden çok istediklerim var aralarında. İnşallah bu pembe veya bu çıkar. Gerçekten ya şu üçün o çok istiyorum. Bunu, bunu, bunu bir de Secret'ı çok istiyorum. Ha bir de pembeyim. Neyse bundan inşallah o istediklerimden birkaç tanesi çıkar. İnşallah. Ay şurada Pop Mart sticker olduğu için açamadım. Açtım. Bunun içinden de kartın çıktığını artık bildiğim için <laughs> direkt şöyle yırtıldı. Bütün bir sürü parçaya gerçekten ayrıldı. Artık yırttım ben bunu. Dur bir dakika, bir şey daha bakacağım. Hepsi aynıymış. Şunun gözyaşları biraz büyük sanki. Gözyaşlarına dokunacağım be. Çok tatlı ya. Dayanamam ki ben bunun tatlılığına. Kartı var mı bilmiyorum. İnşallah aynısı çıkmaz. Şuradan siz bakın hangi renk çıktı. Gerçekten hiç anlayamıyorum ben böyle şeyleri. Ama koyu bir renk. Çünkü şuradan birkaç şey gözüküyor. Yalnız ben bunları paketleri çok güzel. O yüzden sürekli saklarım. Bakıyorum. İlk önce siz bakın. İnşallah aynası çıkmamıştır. <gasps> İstediklerimden biri çıktı. Çok tatlış. Şöyle. Bu ikisi bu şekilde. Çok tatlılar. Bu şeye benziyor. Ben bunu bir karaktere benzettim ama neye benzettiğini anlayamadım. Bir de şu ikisi de çıksaydı çok iyi olurdu. Bir paketten 4 tane. Çok iyi olurdu. Bunun içinden kart neden çıkmadı? Paketin içinde mi?
Dur. Yanlış kutuya mı baktım acaba? Bunun içinde mi? Yok. Dur. Tamam. Bunun içinde değil. Her şeye bakıyorum. Bunun içinde değil. Bu zaten şunun paketini şöyle bir alalım. Aa! Bir paketin... He, <laughs> doğru. Yanlış şey yaptım. Diğerinin şeyini de çıkartalım arkadaşlar. Diğerinin şeyi de bu şekilde. Hemen adı da bunun Koma Cutie. Gerçekten çok tatlılar. Ben çok sevindim. Çok teşekkür ederim. Bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlara hype puanı vererek kanalımı desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Like, like, like.